Felek felek. Çektirdiğin yetmedi mi be felek? Oy. Oy oy. Felek felek çektirdiğin yetmedi mi? Bir zamanlar ben de ezdilerdim. Eğlenirdim, tozardım. Hep çocuk ağlaydım keşke. Beni çok seviyordunuz hani. Sizler başım ağlar gözüm. Gözümdeki yaşların sebebi bir tek sizsiniz zalim. Felek felek çektirdiğin yeter. Bu zamana kadar alnımın akıyla geldi. İşte evime la kazasın başka. Rızık sokmadım felek. Ama bu gurur zoruma gitti. O kadar ağrıma gitti. Bir şey anlar söylüp eğlenirim dedim ya. Şehit babasıyım ama iftiraya uğradım. Şehit oğlumla sınadılar beni. Anlamadan dinlemeden yakaladılar. Ben sözüm bittiği yerdeyim. İnsanlar bari siz yapmayın dedim. Şehit şehit olmaz diye bu kadar da zorluk olmaz ki. Felek felek çektirdiğin yetmedi mi? Al canımı da kurtulayım. Yaralarım çok kanıyor. Bu zamanda gururumu taşıdım. Gururumu şerefimi ayaklar altına aldılar. Çiğnediler, o kadar zormuş ki. İnsanlar neden bu kadar anlamadan dinlemeden bir insan yakılıyorlar? Vicdansızlar, zalimler, gaddar olmuş bu dünya.